Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte CrowdStrike yüzünden mavi ekran alan sisteminizdeki sorunu nasıl çözeceğinize bakacağız. Sisteminiz mavi ekran verdikten sonra muhtemelen bu ekrana düşecektir, yani kurtarma ekranına. Buradan gelişmiş onarım seçeneklerini görüntüle diyoruz. Bir sonraki aşamada sorun gider diyeceğiz. Sonrasında tekrar gelişmiş seçenekleri seçiyoruz. Bir sonraki aşamada başlangıç ayarlarına tıklıyoruz ve yeniden başlat diyoruz. Burada karşımıza farklı seçenekler çıkıyor. Bilgisayarı güvenli modda açmamız gerekiyor. Bunun için 4 numaralı seçeneği seçiyoruz. Safe Mode. Klavyeden 4'e basıyoruz ve bilgisayarımız güvenli modda açılıyor. Bilgisayarımız açıldıktan sonra C sürücüsüne giriyoruz ve buradan Windows, System32, Drivers ve CrowdStrike klasörüne giriyoruz. CrowdStrike klasöründe C5029.sys isminde bir dosya göreceksiniz. Bu dosyayı eğer silebilirsek siliyoruz. Silemezsek ismini herhangi bir şeyle değiştiriyoruz. Ben dosyayı silebildiğim için sağ tıklıyorum ve sil diyorum. Dosya silindi. Artık bilgisayarımızı normal bir biçimde yeniden başlatabiliriz. Yeniden başlat diyorum. Ve bilgisayarımız sorunsuz bir biçimde açıldı. Artık Windows Update üzerinden güncelleştirmeleri almaya devam edebilirsiniz. Bir başka çözümde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.